Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdom. Arkadaşlar bugün Minecraft karakteri inanılmaz hallerine bakacağız. Bakalım hangi karakterler var görelim. Burada Yeti var arkadaşlar, devasa kar canavarı. Burada kocaman kafalı Şirek var. Burada ise arkadaşlar Zengin ve Barbie'nin kızı Öykü var. Burada da dünyanın en iyi koruması Keko Mahmut var. elli kuruş verirseniz sizi acayip derecede korur. Uzayın derinliklerinden gelen kocaman ağızlı bir uzaylı var yani. Bundan birazcık korktum. Son olarak da köyümüzün ve Minecraft Parodileri şehrinin ağası.
La ula la tato ne yapıyorsun la?
Gördüğünüz gibi Hala Aga var.
Güzel bir bölüm olacak ulan.
Aynen. Bu sefer çok ilginç karakterler var. Harbiden güzel bir bölüm olur. Ama şöyle bir eksiğimiz var.
Ne olabilir ki eksik?
<laughs> Ben çok üzülüyorum.
Ne oldu la, ağlama ula, ben de üzeceğim. Ne oldu?
Çünkü kanala hala abone olmuyorlar. Arkadaşlar bakın, hala kanalımıza abone olmayanlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimleri işaretleyip bir de arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Video başlamadan önce bunları yapmayı unutmayın. Bir de yorumlar kısmına abone olup like attım yazarsanız eğer bir sonraki videoda çıkma şansı yakalayabilirsiniz. İlk başta arkadaşlar korkunç kar canavarı Yeti ile başlayalım. Bakalım arkadaşlar Yeti gerçek hayatta nasılmış?
Yettim ulan, yettim hem de baltayla.
Ya bu nasıl bir espri? Yettim ulan, yettim ne ya? Kar canavarı üzerinden espri yapılır mı? Arkadaşlar bir de yanıma ilginç ilginç silahları aldım. Ne olur ne olmaz diye silahlar almam gerekti. Çünkü herhangi bir kişi bize saldırmasın. O sırada da mermilerimizi dolduralım şöyle arkadaşlar. Herhangi bir olası bir tehlikede hazırlıklı olalım yani. Johnny ile. Johnny zaten hazırlıklı. Ben de hazırlıklı oldum mu iş biter.
Aynen ben hazırlıklıyım. Herkesten hazırım.
Bravo Johnny. Sana ne diyebilirim ki? Bakalım acaba Yeti bize gerçek hayatta yüzünü gösterecek mi? Bak Yeti lütfen bize gerçek hayatta yüzünü göster. Kavga etmeden bu işi çözebiliriz değil mi Johnny?
Evet yani evet yani biliyoruz sen vahşisin, doğaya aitsin, illa ki bize saldırırsın, bizi tehlike olarak görebilirsin ama zaten ben tehlikeyim.
Johnny ne yaptın sen?
İyi, fazla gaza gelmiş olabilirim. Daha da sen halledersin.
Tabii ben hallederim. İşin sıkışınca ben hallederim. Lan Johnny, lan Johnny nereye gittin?
Kaçtım, hadi görüşürüz. Yaratık arkamdan koşuyor.
Niye arkamdan mı koşuyor? Harbi koşuyor bu. Arkadaşlar ya Yeti bize saldırıyor. Korkunç kar canavarı Yeti'yi umarım yenebiliriz dostlarım. Sizce yenebilecek miyiz? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bayağı güçlü bir yani canavar. Hayvan mı desek canavar mı desek bilemedim ama Bayağı bir güçlü yani arkadaşlar. Böyle bir güçlü silah var. Bu silah da olmasa arkadaşlar yenemeyeceğiz yani. Neyse bakalım. Böyle Yeti'yi yenmeyi başardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, korkunç kar canavarı Yeti'yi yendim. Yenebildiğim kadarıyla yani. O zaman sırada dev kafalı Şirek'e gidelim. Şirek'e gitmeden önce arkadaşlar, bakalım acaba korkunç kar canavarı Yeti'nin gerçek hayattaki hali nasıl?
Ben de merak ediyorum.
Sen zaten hep merak ediyorsun. Olay oldu mu kaçıp gidiyorsun. Hemen işte gelmiyorsun ya. Bakalım Yeti'nin gerçek hayattaki hali nasılmış? Oha! Arkadaşlar böyle kar dağın zirvesinde böyle yürüyor gözükmeden, görüyor musunuz? Cidden Yeti çok büyük. Çok çok büyük ve çok tüylü arkadaşlar. Çok tüylü olması çok iyi. Çünkü soğuklara karşı onu çok iyi korur.
Senin de çok duyum var. E sen soğuklara karşı iyi misin?
Ya ben hayvan mıyım? O kadar tüyüm mü var görmüyor musun? Benim sadece saçım var, kaşım var, kirpiğim var yani. Normal bir insanım.
Hayır, sen anormal bir insansın.
Sen sanki çok iyisin, çok iyisin. Sırada arkadaşlar dev kafalı Şirek'e bakacağız. Cidden dev kafalı. Şuna bakın arkadaşlar. Şirek nasıl diye bu kadar kafa büyük.
Ya ne bileyim, Kerem komiserle o gün geziyorduk, büyücüye sataştık. Ondan sonra büyücü benim kafamı büyük yaptı.
Nasıl yani? Cidden çok ilginçmiş. Nasıl büyücü senin ha, yapabilir doğru.
Büyücüler benim hepsi adamım.
Nasıl, nasıl yani? Nasıl adamın?
Hmm, orasını bilmiyorum.
Bilmiyorsan madem niye konuşuyorsun ya?
Evet.
Kulağımın dibinde bağırma ya.
Bağırırım.
Neden?
Kaplumbağa dedem.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Bak, seni öperim ha.
Öp la.
Öpmeyeceğim. Ne oldu?
Öp la, döverim.
Öpmüyorum ama döv.
Dövemem ki, seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum yani. O zaman arkadaşlar şimdi dev kafalı Şirek'in gerçek hayattaki haline bakalım. Bakalım nasılmış? Aa, bu ne böyle arkadaşlar? Şirek'in elinde çiçek var ve çok tatlı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz Şirek'in de gerçek hayattaki insan hali böyle. Filmde hiç böyle değildi bu.
İşte gerçekler her zaman gerçektir.
Ne? Harbi mi ya? Biz bunu asla bilemezdik Johnny. Sırada arkadaşlar Barbie ve zenginin kızı Öykü var. Bakalım bu küçük tatlı kızın gerçek hayattaki hali nasıl?
Bence bu kadar burada da tatlı olduğuna göre gerçek hayatta da tatlıdır. Az sonra yanaklarından öpeceğim valla. Bu yapacağım.
Vallahi ben de tatlıya dayanamam, öpüyorum ya Öykü'yü. Yanından böyle mua diye öperim. Hatta ona harçlık bile veririm. O zaman Öykü'nün gerçek hayattaki haline bakalım arkadaşlar. Nasılmış? <gasps> Aa, şu tatlılığa bakın arkadaşlar. Cidden Öykü'ye benziyor mu?
Benziyor. Ben o iki harçlık vereceğim.
Ben de vereceğim. Ama bir bakalım ne eksik.
Ne eksik olabilir ki la? Ne? He, bende olan ve sende olmayan şey.
Evet tam olarak o. Yani param yok.
Gel be ben sana vereyim, al. Bunu sen ver.
Vay be Johnny, adamsın. Adamsın. Tamam sağ ol Johnny, yani para getirme yokmuş ya.
Ben kendim zaten para olduğum için getirmeme gerek yok.
İşte görüyor musunuz arkadaşlar? O yüzden kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm videoları açıp videoyu beğenin. Hadi bakalım İlkicik sana şöyle harçlık verelim. Güle güle harca.
Çok teşekkür ederim harçlıklar için, sağ olun. Bunlarla kendime çikolata ve lollipop alayım.
Analar ben de çikolata lollipop istiyorum. Ben de istiyorum.
Ben de sana gideyim alayım o zaman.
Yok be, bana da al Johnny. Evet doğru söylüyorsun harbi, ben de istiyordum. Neyse öykünün gerçek hali böyleymiş arkadaşlar. Sırada geçelim dünyanın en iyi korumasına.
La kardeş elli kuruş var la.
Ne elli kuruşu la? Ne elli kuruşu? Ben sana dolar vereceğim.
Dolar ne kardeş? Sen bana elli kuruş ver. Ula tırık. Eğer elli kuruş vermezsen öldürürüm ula seni. Kardeş bak pirsin pirstir ha. Öyle etmeyin la adam.
Johnny la elli kuruşun var mı?
Yine mi yok la para? elli kuruşum bile yok mu?
Yani benim gibi bir adamda para ne olsun yani?
Yazıklar olsun. Püh.
Tükürük olur mu?
La kardeş bak seni öldürmem ya. İyi ki Johnny kardeşim var yanında. Yoksa seni mahvederdim ha birader. Şimdi Johnny kardeşim var diye seni bırakıyorum ha.
Ne? Johnny la bu seni tanıyor mu?
La zaten bütün kekolar beni tanıyor. Hepsi de koruma. Bunlara aylık bir lira veriyorum.
Ne? Bir lira mı?
Evet. Çok yüksek bir rakam. Bir lira. Hem de toplamda yüz bin keko korumam var.
Ne? Oha. Keko'nun gerçek hayattaki yüzüne bakalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Yine eşortmanları giymiş yani. <laughs> Burada da giymiş. Yani bu eşortmanların sarı versiyonu. Bu da beyaz arkadaşlar yani. Aynı siyah yine renkleri ama bu çizgiler falan olsun, logo olsun arkadaşlar hep. Yani bu sarı.
Lan kardeş ne sanıyorsun babu? Şu bu deli mi la kardeş? Tabii ki de bizde düşman olacak ula.
Tamam ula tamam. Anladık la.
Duvarda elek mi oğlum?
Şimdi sırada arkadaşlar uzaydan gelen korkunç ağızlı, büyük ağızlı yaratık var.
Sana şimdiden kolay gelsin.
Sağ ol. E, yardım etmeyeceksin galiba. Ben tek başıma halledeyim o zaman. Şöyle mermileri düşeyim. Uzaylı duyuyor musun beni? Dilimi anlıyor musun? Ra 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 ra.
Ne diyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Şizofren misin?
Hayır değil. Uzaylı anlaşmaya çalışıyorum Johnny.
Öyle anlaşılmaz. Diyeceksin ki adam sen gel lan.
Bu işe yarayacak mı?
Bilmiyorum, belki yarar.
Aa yaramış, yaramış, yaramış. Anladık, yaramış ya. Şöyle al bakalım. Arkadaşlar bu korkunç uzay ağzı büyük yaratığı. Yem olmamamız gerekiyor. Umarım yenebilirim dostlarım. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm videoyu beğenmeyi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaratık çok büyük ya. Siz bu yaratığı görseniz ne yapardınız? Yorumlar kısmına da yazın arkadaşlar. Ben bunu yenerim ve yendim. Böyle yendim onu. Gördünüz mü arkadaşlar? Oh be. Koca ağız uzaylı yendim şunu. Bu bu değil de senin taktiğin nasıl işe yaradı la?
İşte bu yaradı. Sen ona bak.
Harbiden ona bakayım. Bakalım arkadaşlar bu koca ağız uzaylının gerçek hayattaki hali nasılmış? Daha doğrusu Nasılmış derken böyleymiş. Oha ağza falan bakın arkadaşlar. Çok korkunç, şehri mahvediyor ya. O şehri inşaatçılar ne kadar emekle yaptı, sizin haberiniz var mı? Hasan Usta bu şehri yapmak için çok uğraşmıştı. Bizlik yaratık, bizlik uzaydan gelip hemen burada bütçesi sanıyorsunuz bunları.
Çok gereksiz ve haklı bir isyandı, teşekkürler.
Hehe ne demek, ne demek, yapıyorum bazen böyle şeyler. Burada arkadaşlar, alo Agava.
Ulan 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 seni çok çok özledim ulan canım, ben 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 seni seviyorum ulan. La oğlum anlamıyor musun? Adam diyor ki seni özledim, seviyorum seni diyor. Git mısın?
Ne bileyim ki ben onu ya. Alo işte beni hep böyle anlamıyorum. Dili birazcık değişik bana göre.
Bunu öğrenmen gerek.
Doğru. Ben bunu öğrenebilirim çünkü ben tahtoyum.
Bir kere de Ahmet ol.
Niye?
Ahmet ol.
Niye Ahmet olacağım?
Tony ol.
Ee, Johnny asla olamam.
E neden olamazsın?
Çünkü Johnny'ye ezikler olur.
Hadouken!
Neyse alakanın gerçek hayattaki haline bakalım arkadaşlar. Aa, alaka. Burada arkadaşlar alaka galiba bir şeyler yapıyor. Bu kim ki la? Bunu bilenler var mı arkadaşlar? Bunu yorumlar kısmına yazın bakalım bu adamı kimler biliyor. Bu adamı bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın.
Ben biliyorum. Benim adamlarımdan biri o da.
Zaten bütün herkes senin adamlarından biri. Neyse arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Dostlarım hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün sadece Minecraft bakıp gerçek yüzlerine baktık. Hepsi çok ilginçti. Daha fazla böyle için dediğim gibi like atın arkadaşlar. Yorumlara da bir sonraki karakterleri yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Şimdi sağda video çıktı. Soldan da kanala abone olursunuz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Adios amigo.